Çağıralım. Bir alkış alalım, öyle çağıralım öğrencilerimizi. Birinci takım Mirza Kılavuz, Baturalp Yiğit, Zeynep Öykü, Oktay. İkinci takım Duru Mina Çetin, Elif Nur Korkmaz, Yiğit Kaan Yalçın. Evet, hoş geldiniz çocuklar. Heyecanlı mısınız?
Evet. Evet. Evet.
Evet. Evet, siz heyecanlı mısınız?
Evet. Evet. Evet.
Evet, o zaman daha fazla heyecanlanmadan başlayalım. Evet, çektiğin kelimeyi duyalım.
Domates.
Evet, otuz saniyeniz başladı. Buldunuz mu? Şarkıyı.
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber.
Evet, bir puan kazandı takımımız. Alkışlayalım. Evet, şimdi ikinci takımımız çekiyor. Bakalım. Evet, söyleyin kelimeyi.
Hayat.
Hayat. Bir düşünün. otuz saniyeniz başladı. Evet çocuklar, biraz sessizlik lütfen. Çocuklar. Evet, arkadaşlarınız bulmuşlar, söylüyorlar, bir dinleyelim.
Hayatım böyle güzel ama kimsenin var. Sultan şarkısı on numara, bak on numara.
Evet, hayatım böyle on numara şarkısını söylediler. Biliyor musunuz? Evet, takımlarımız şu an için bir bir. Evet, birinci takımımız çek, tekrar çekiyor. Evet, söyleyelim kelimeyi.
Eşek.
Acaba eşekle ilgili ne şarkısı olabilir? Başladı süreniz.
Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek, değil mi? Hepimiz biliyor muyuz? Evet, birinci İki puan oldu şu an için. Evet. Kelimeyi söyleyelim.
Günlerdir.
Evet. otuz saniyemiz başladı. Buldunuz mu?
Günlerdir. Zor günlerinde hem yanımda vardın. Aa, aa. Günlerdir. Zor günlerinde sen yanımda vardın. Sen yanımda kaldın. Aa, aa.
Evet, alkış. iki iki. iki iki devam ediyoruz. Evet. Kelimeyi alalım.
Sonsuza.
Evet, sonsuza. Dakikamız başlasın. Evet, çocuklar lütfen. Evet, buldular şarkılarını. Söylüyorlar.
Sonsuza. Sonsuza kadar. Son, sonsuza kadar bize onu koruyacak.
Evet, alkış. Evet. Birinci takımımız üç puana ulaştı.
Galiba bu şarkı yirmi dokuz Ekim şarkınız mıydı? Sonsuza şarkısı o muydu? O zaman gösterinin sonunda hep beraber açıp söyleyelim mi onu? Tamam.
Evet. Evet, kelimeyi alalım.
Bulduk. Bulduk bakalım.
Buldunuz mu? Hadi bakalım.
Bakkal amca, bakkal amca, bakkal amca, bakkal amca.
Hep beraber.
Var mı, var mı? Var var. Var mı? Var var. Var var. Ne yapayım? Helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana.
Evet, alkış. Evet, üç üç. Evet, üç üç. Berabere bitiriyoruz yarışmamızı. Alkışlayalım. Teşekkür ediyoruz çocuklara. Nasıl bir yarışmaydı?
Çok güzel.
Çok güzel, evet.
Bakkal amcayı mı açalım, Sonsuza şarkısını mı açalım? Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Sonsuza diyenler bir alkışlasınlar. Bakkal amca diyenler bir alkışlasınlar. Evet, Sonsuza'yı açıyoruz. Evet çocuklar, siz yerinize geçebilirsiniz.
Olsun ya. Bilmediğim şarkılar. Olsun ya.